bin dokuz yüz doksan dört yılında Birleşmiş Milletler Konferansı'nda şöyle bir karar alındı. Mutlu ve güvenli bir cinsel yaşam sürme hakkı kadın erkek, genç yaşlı herkes için temel haklardan biridir. Türkiye dahil tüm üye ülkeler de vatandaşlarına bu hakkı kullanma hakkı sağlamak üzere söz vermiştir. Cinsel haklar da insan haklarımızın bir parçası. Ama ülkemizde cinsellik, özellikle kadın cinselliği hala büyük bir tabu. Uzmanlar ailemizde cinselliği konuşabilmenin, çocuklarımıza cinsellik eğitimi vermenin önemine dikkat çekiyor. Cinsellik ne ayıp, ne sadece erkeğe özgü, kadın erkek herkesin hayatının bir parçası. Az sonra izleyeceğiniz programda cinsel hakları konusunda bilgilenen kadınların yaşamlarındaki değişimi göreceksiniz.
Cinsellik bölümüne geldiği zaman bu benim için tabuydu. Yani eşimle bile oturup cinsel sorunlarımı ya da toplumsal sorunları hiç kimseye söylemeden hep içimde bastırılmış duyguydu.
Ben otuz yıllık evliyim, on beş yılını yaşamamış olarak görüyorum. on dört yaşında evlendim. on beşinde anne oldum, çocuğumla beraber büyüdüm. Çocuğuma ben bir şey vermedim. Kendime de hiçbir şey vermedim.
Kadınlar öne çıkmaz. Kadınlar işte bazı duygularını açığa vurmaz. E, kocasıyla beraber, beraber olurken bile acaba kocam yanlış düşünür mü? Kocam çok isteklidir, çok şudur budur diye düşünür mü?
Çanakkale Toplum Merkezi, Kadının İnsan Hakları eğitimine katılmak için bir aradalar. Bu eğitim Türkiye'nin otuz şehrinde Kadının İnsan Hakları Yeni Çözümler Vakfı ile S H E K İşbirliği sayesinde yürütülüyor. on altı hafta sürüyor. Bu süre içinde kadınlar ekonomik haklarından cinselliğe, medeni haklardan siyasete, yaşamları boyunca ihtiyaç duydukları her konuyu konuşuyor, düşünüyor, öğreniyor. Bugünün konusuysa cinsel haklar. Bugün yıllarca onlara söylenenin aksine cinselliği konuşma zamanı.
Gerek kız çocukları gerek erkek çocukları cinsellikle ilgili çok küçük yaştan itibaren bastırılıyor, yasaklanıyor. Bu konuyla ilgili soru sormaları dahi yasaklanıyor.
Evet. Bir yanlış yola gidiyor.
Ve e, o zaman çocuklar için bu e, ciddi bir tehlike, öyle değil mi?
Merak ediyorlar yani.
Yanlış bilgiler alması.
Merak, merak konusu. Bir kere yani bu yasak olan her zaman için benim konumda merak edilmişti. Benim arkadaşlarım konu açıldığı zaman lütfen bu konuyu kapat. Yani bilmek de istemiyorum, duymak da istemiyorum deyip hemen o konuyu kapattırırlardı. Ama şimdi şanslıyız. Artık hem okullarda görülüyor, hem toplumda aileler çocuklarına biraz olsun cinsel hakkında, yani belki çok iyi veremiyoruz ama.
Bildiğimiz gibi ülkemizde kız çocukların ta küçüklükten itibaren cinsellik konusunda yetiştirilişleri, e, cinselliği yok sayma, e, cinsellik yaşayabilecekleri, onların da cinsel haklarının olabileceği Bunun bedensel haklar, insan hakları çerçevesinde ele alınması gerektiği, bu nedenle bilgilendirilmeleri gerektiği, doğru bilgileri alma hakları olduğunu çok fazla düşünmüyoruz. Ve e, pek çok kadın ta ki evlenene kadar cinsellikle ilgili hiçbir deneyim ya da hiçbir bilgiye, e, sağlıklı bilgiye ulaşmamış oluyor.
Düğün bittikten sonra kız, gelin ve damat işte odalarına kapandılar ve işte bize başka bir e, komşularının bahçesinde eğlence düzenlendi. Bundaki amaç işte kızın bakireliğinin kanıtlanıp haberinin gelmesiydi. Sonra saat bir buçuk gibi falan e, damat olan kişi gelinin bakire olmadığını söyledi. E, Büyük bir panik yaşandı, komşular toplanıldı. Yani küçük bir kasabada da gerçekleşiyor bu olay. Kız on yedi yaşındaydı. Yani zaten çok heyecanlı, küçücük, daha gelişimini tamamlamamış bir bayan. E, arabaya koydular başka bir ilçeye. O ilçede gece doktoru olmadığı için başka bir ilçeye gidildi. Oradaki doktor bakamam denildi. Oradan şehir merkezine, Çanakkale'ye getirdiler. Ee, sabah beş buçuk altı bu kız yani yollarda. Yani sabah yedi buçukta bakire olduğu söylenildi. Ve işte sonra hiçbir şey olmamış gibi çorbalar içildi falan. O kıza da denildi ki yani hadi odaya girin, çok yoruldunuz, uyuyun.
Ülkemizde kadınlar olarak e, cinsel anlamda en yoğun yaşadığımız baskı araçlarından biri namusun kullanılmasıdır. Namusun kadının bedeninin üzerinden sorgulanması ve kullanılmasıdır. E, ve kadının namusunun erkeğin namusu, hatta toplumun namusu gibi algılanması, e, kadınlar açısından kadınların bedenine, bedenine ve cinselliğine yapılmış büyük bir haksızlıktır bu. E, çünkü kadını, kadının namusunun bu şekilde e, kullanılıyor olması, bu kavramın böyle yerleştiriliyor olması pek çok kızın okuyamamasına, pek çok kızın e, istediği insanla evlenememesine, çalışamamasına, e, sosyal hayattan geri kalmasına neden olmaktadır.
Yüksel Soruklu, Kadının İnsan Hakları eğitimine İstanbul Gazi Mahallesi'nde katıldı. Cinsellik bölümünde bir kadın olarak cinsel hakları olduğunu, cinselliğin ayıp olmadığını fark etti.
Çocukluktan gelen bir şey. İşte sen kızsın, şuraya gitme, buraya gitme, birisi sana göz kırparsa, birisi çikolata alırsa sakın peşine takılma, aman tecavüz ederler. Yani kadın olmak bile demek ki Türkiye'de suç. Namus kavramı, eğer ahlaklıysam, düzgünsem bu namuslu olmaktır. Cinsellikle değil yani namuslu olmak. Onu kavradım.
Sadece cinsel zorlanmalar, cinsel hayatta zorluklar değil, kendini algılayışta zorluklara neden olabiliyor bu yasak ve baskılar.
E, başka psikolojik problemler yaşamasına e, neden oluyor. Ve ben hiçbirimizin çocuklarımıza böyle bir şey yapmaya hakkımız olmadığını düşünüyorum.
Çocuklarımız genel olarak cinsellikleriyle ilgili e, soru sorabiliyorlar mı? E, annelerine, babalarına, öğretmenlerine ya da bizler cinsellikle ilgili problemler yaşadığımızda kimlere soruyoruz? Ne yapıyoruz? Paylaşıyor muyuz, paylaşmıyor muyuz?
Benim iki tane oğlum var. Bir tanesi yetişkin, on yedi yaşında. Ama ben cinsel olarak elimden geldiğince çocuğuma hem bir kaynak göstermeye çalışıyorum. Hem artı e, sanki bir kız arkadaşımla konuşur gibi ben oğluma belli şeyleri belli yere kadar anlatmaya gayret ediyorum. E, yani doğru da yaptığıma inanıyorum ve bütün e, kadınlara da e, tavsiye ediyorum, yani erkek de olsa kız da olsa bu konuda her türlü bilgiyi vermeleri lazım.
Çocuk cinselliği tıp fakültelerinde bile doktor öğrencilere öğretilmez. Araştırmalarımızda çok önemli şeyler çıkıyor. Biz bir erkek grupla görüştük. altmış tane özel seçilmiş erkek. Bunların cinselliklerini nasıl yaşadıkları, bunları nasıl öğrendikleri, çocuklarından başladık. İnanır mısınız, o altmış erkek içinde bir tanesi bana bunları babam öğretti dedi. Biraz derinleştik. Baba Almanya'da çalışan bir işçi. Çünkü Almanya'da bu yaşamın parçası. Baba orada öğrenmiş, öğretmiş. Bizim babalarımız henüz bunları çocuklarla nasıl konuşacağını bilmiyorlar.
Güngör Karaaslan, Kadının İnsan Hakları eğitimine Ankara'da katıldı. on dört yaşında evlendi, on beş yaşında anne oldu.
Ben o konuları bilmiyorum. İlk defa karşıladım. Ne yapacağım, ne edeceğim? Öğrenirsin, öğrenirsin. Yani dere kenarında ben beş dakikalık bir konuşmayla evlendim. Hiç görmedim. Cinselliği, erkekliği görmedim ki. E tabii ki eşim yirmi beş yirmi altı yaşında. Tabii ki ilk önce e, çocuk biz onu büyütürüz diye alıyorlar ama eve geldiği zaman gelin oluyoruz. Senden tam dört dörtlük kadın bekliyorlar. Her konusuyla.
Ve hatta anaokulunda kızlar, erkekler birbirlerinin vücutlarını soruyorlar hep. Öğrenmek istiyorlar. Onlara mutlaka cevap vermemiz lazım. Sonra gözle görüyorlar, gebelik oluyor. Kadınların içinden bebekler çıkıyor. Bunlar ne, nereden giriyor diye soruyorlar. O nedenle on iki yaşına kadar bu tür soruları herkes soruyor ve bir türlü yalan yanlış cevabını buluyor. Bunların doğru olmasını okullar sağlayacak.
Çocuklarımıza kendi hayatımızdan örnekler düşündüğümüzde cinselliği bu şekilde vermiş miydik acaba? Bu şekilde anlatmış mıydık? Ee, kızımızı karşımıza alıp cinsel organının bölümleriyle ilgili konuştuğumuz anlar oldu mu?
Hoş karşılanmıyor, ayıp oluyor.
Tam tersi.
İşte daha o yaşlarda cinsellik bastırılıyor yani.
Bedenimizi tanıyor muyuz sizce?
Tanımıyoruz. Ben de tanımıyorum.
Sanmıyorum çünkü e, hep işte uzun paçalı don giyin. Çocukken bile zaten entarinin altına biz e, pijama giyiyorduk. Hem otururken dikkat edin. İşte e, eğilerekten, poponuzu çıkaraktan iş yapmayın. Erkeğe arkanızı dönmeyin, geri geri gelin. Bunlar bize hep çocukken verildi. Biz, bunlar biz nasıl aşabiliriz ki?
Ayıptır. İsmi bile anılmıyor. İsim söylemek bile yanlış oluyor. Ve onu tanımak, insan vücudunun tanınması bile ayıp. Yani kadınsın, ne demek istiyorsun? Ya bu konuşulur mu? Bu edilir mi? Halbuki bizim varlığımız, bu olması gereken, olan bir şeydir. Bunun saklanması e, gerekmediğini, ama ben böyle söylüyorum ama gene de bende de çekinceler vardır. <laughs> Ama olması gerektiğini söylüyorum.
Bir defa e, rahat bir cinsel ilişki kurabilmesi için önce kendini tanıması, bedeninin farkında olması, tercihlerinin farkında olması, nelerden hoşlanıp hoşlanmadığını biliyor olması ve bunu aktarabiliyor olması gerekiyor. Daha sağlıklı bir cinsellik yaşayabilmesi için bedeni tanımak çok önemli. Ama aynı zamanda sağlık, cinsel sağlık açısından da bedenimizin farkında olmamız, organlarımızda neler oluyor bunun farkında olmamız gerekiyor.
Kadınların üreme organları zaten çok önemli bir kısmı içeride hiçbir şekilde göremiyoruz. Ama dışarıdakileri görmemizin çok önemli yeri olmalı hayatımızda. En azından insan merak eder. Bu yasakları da bir ölçüde değerlendirmek için. O nedenle biz muayene sırasında kadınlara soruyoruz. Siz hiç organlarınızı gördünüz, merak ediyor musunuz, görmek ister misiniz diye. Bunu bir araştırmada belirgin bir şekilde değerlendirmiştik. Yarısı istiyor, yarısı ay istemem, bunu görmeyeyim diyor. Saygı göstermekle, illa da yok alın görün de dememek lazım. Şu aynayı kullanıyoruz. Kız çocuklarına da öğrettiğimiz ergenlikte organlarınıza bakın. Dizlerinizi yukarıya kaldırabilirsiniz. Bakın içeride açıklıklar var. Yukarıdaki açıklık idrarın çıktığı açıklık. Böylece insan kendi bedenine barışık yaşamaya başlıyor. Yani bedenim benim. Herhalde hiçbirimiz gözümüz bizim diye bir şey düşünmüyoruz değil mi? Tabii ki bizim. Ama üreme organlarının başkasına ait olması gibi bir fikir herhalde ki görmezsek daha kolay toplumda yerleşecek. Onun için öncelikle gözle görmek önemli.
Sizce cinsel organlarımızı bu şekilde tanıyor olmak bize bir katkı sağlar mı? Sağlar mı?
Tabii ki sağlar.
Ne tür bir katkı sağlar?
Biz sağlık açısından nasıl koruyabileceğimizi, nasıl, neler yapabileceğimizi.
Bedenimizi tanırken işte kendi kendimiz hani mesela erkekler genelde mesela küfür ederlerken önce bizim cinsel organımızdan başlarlar küfür etmeye. E bunlar da biz de böyle büyüdük yani farklı büyümedik.
Böyle böyle gelmişiz demek ki, bastırılmış bu duygular. Hani kendi bedenimizden utanma gibi bir olay bu benim gözümde ama aştık. Ben bunları aştım. Şu anda yani yaşımın olgun yaşta olmama rağmen utanmıyorum artık, kendi bedenim benim, istediğim gibi kullanırım diye düşünüyorum.
Klitorisin e, aslında erkek üreme organına benzer e, çok doğum öncesi gelişmede bir yapı olduğu, dolayısıyla pek çok sinir ucu, pek çok damar olduğu, zevklenince bu damarların dolduğu, çok duyarlı olduğu ve kadınların bunu gerçekten kolaylıkla hissettiğini söylüyoruz. Bunu tabii görmesi lazım kadının ve e, zevklendiği zaman bakıp o değişikliği hissetmesi lazım. Çok güzel bir şey. İşte o zaman bedenim benim. Neler oluyor biliyorum kontrol etmesi.
Bence önce bedenleri tanısınlar, kadın ne ister diye onu sorsunlar. Erkek ne ister diye değil, kadın ne isterse diye onu sorsunlar. Yani cinsellik doğanın yarattığı bir şey, onsuz bir şey olmuyor. Hayat ondan başlıyor bence. Önce onu öğrensinler. Zaten ben bu toplantılara katıldığım zaman hep demiştim ki evlilik öncesi eğitim olsun. Çok istemiştim, hala istiyorum.
Toplumda da cinselliğin verilişiyle ilgili, yaşanışıyla ilgili ciddi baskılar ve kısıtlamalar ve yanlış bilgi ve inanış, inanışlar var. Bizler bunlardan soyutlanarak büyümüyoruz. Bir taraftan bunları da öğrenerek büyüyoruz. Öyle değil mi?
Cinselliğimiz sadece doğurganlıkla sınırlı.
Evet.
Yani biz sadece doğurmak için. <laughs> Evet, kesinlikle bu yani.
Görevlendirilmişiz. Makine.
Organlarımız bu işe yarıyor. Başka yani zevk almak, ne bileyim bunu istemek, istememek, bunu yaşamak, göstermek, talep etmek, böyle şeylerimiz yok yani.
Ya da göstermek.
Lüks mü diyeyim bunlar artık biz kadınlar için lüks gerçekten.
Çalışma ilerledikçe e, hayır, biz cinsel anlamda da evet farklıyız ama eşitiz. Benim de kendimle, kendime dair cinsel tercihlerim var ve bunu her şekilde anlatabilmeliyim. Bunu eşimle paylaşabilmeliyim. Bunu istediğim kişilerle paylaşabilmeliyim. Ayrıca e, cinselliğimi yaşamak istemiyorsam yaşamayabilirim. Buna da hakkım var.
Emekli öğretmen Fatma Başural da haklarını öğrenenler arasında.
Kocam gurbetçiydi, gelirdi. Gurbetten döndüğü zaman bile kendi arzularımı açıkça ifade edemiyordum. Çünkü acaba ben yokken bu kadın bu isteklere sahiptir de yanlış bir şey düşünüyor mu? Aklına geçmesin diye kendi öz düşüncelerimi bile, düşünce yani duygularımı kocama ifade edemiyordum.
Ve hep onun duygularına karşılık vermeye çalışıyorsun. Gereken başkasını kendim yaşadığım için söylüyorum. Yorgunsun, okuldan dönüyorsun, yemek yapıyorsun, bulaşık yıkıyorsun, çocuklara bakıyorsun. Tam saat on ikiye varıyor, işini bitiriyorsun. Bu sefer sen karşı tarafın gönlünü yapmak zorundasın. Senin ihtiyaç, yani sen buna ihtiyaç duyuyor musun? Sen bunu istiyor musun diye soran yok. Ama ne yapıyorsun? Yuvan bozulmasın. İşte ben istemesem kocam başka tarafa yönelebilir, dışarıda başka birilerini bulabilir diye. Çok affedersiniz, sanki bunu açıkça isterse kesersiniz sonra bilmiyorum. Sanki kendimi nasıl hissediyordum? Pavyonda çalışan bir kadın. Şimdi diyorum ki istemedikleri zaman kadınlarımız, kardeşim, arkadaşım ben istemiyorum. Ben bunu istemiyorum. Sen istesen de o senin isteğindir. Beni ilgilendirmez. Ben bunu istemiyorum. Ve bu anda müsait değilim. Ben ihtiyaç duymuyorum. İstemiyorum diye karşı koyabilmelidirler diye düşünüyorum.
Cinsellik konusundaki e, haklarımızı tartıştığımız, kendi bedenimizle neler olup bittiğini tartıştığımız e, bu haftaki toplantımızda e, artık çalışmanın sonuna doğru geldik. Ve ben bugünü kapatmadan önce şöyle bir e, neler hissettik bugünkü çalışmadan birer kelimeyle e, alabilir miyim sizlerden? E, bugün e, yanınızda bu konuyla ilgili ne götürüyorsunuz eve?
Biraz daha bu konularla ilgili özgüvenimiz geliştiğini düşünüyorum ben.
Evet. Hı hı.
Daha güvenli gideceğiz.
Ben bunları uygularım Nigar Hanım.
Hı hı. Cesaret kazanıyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Toplum merkezine gideli kendime özgüvenim geldi, düşüncelerimin doğru olduğunu gördüm. Bir de yasalarla onaylandığını görünce kendime güvenim geldi. Eve geliyordum, hayır o öyle değilmiş, bu böyleymiş. Şiddete karşıyım. İşte cinsellik konusunda karşıyım, sen bana emir veremezsin.
Cinsellik işlenirken mesela bizim uyuyan bir arkadaşımız vardı o toplantılarda. O bile o gün hiç uyumamıştı. E demek ki o da benim gibi düşünüyor diye düşündüm o anda. Hani hepimiz kapalıyız cinsellik konuşulmadığı için. E baktım sonra açtım, bir de baktım herkesle ben <laughs> cinselliği konuşmaya başladım. O değişikliği fark ettim yani kendimde.
Önce hak ediyoruz dediler, sonra elde edebiliriz dediler. Şimdi de işte hakkımız diyorlar. Önce kendileri değişti, sonra da çevreleri. Çaresizliğin içinde kaybolmayan kadınların hikayesine kulak verin.